Evet arkadaşlar, Part 2 ile devam ediyoruz. Ben tabii ki yine oynamıyorum. Bartu devam edecek. Evet, Bartu'nun müthiş dansları.
Bakalım kazanabilecek miyim? Çok kazanabileceğimi düşünmüyorum çünkü benden daha iyi oynayan kişiler var.
Evet.
Hemen dikkat dağıtalım.
Mesela burada Türk var. Öleceksiniz diyor. Kaybedecek büyük ihtimalle. Çünkü zaman çok az kaldı. Göremiyoruz ama bence az kalmıştır.
Bence de.
<laughs> Adam beceriksizler geberin falan diyor. Hadi yap artık. Gerçekten çok kötü oynuyor ya. <laughs> You are stupid. Bartu'nun mesela kastettiği bu. Noob'lar gelirse mesela böyle işte kaybedersiniz.
Evet. Bana bir kere gelmişti. Zaten takım arkadaşları da haliyle sinirli. Niye bayağı?
Evet. Herkes XD XD diyor. Herkes gülüyor.
Aha. Gerçekten beceriksiz ama.
Abi yapamıyor gerçekten. Çok kötü oynuyor ya. Öldüler.
Beceriksizler. Ama benim de çok beceriksiz diyesim geldi ama demedim.
Onlar zaten beceriksiz ya. Baya kötü oynuyor.
Evet arkadaşlar, bu arada bu oyunda da coinler, yani her turu kazandığınızda size belirli bir coin geliyor. O coinleri biriktirip isterseniz frontman ya da guard olabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim.
Evet.
Ben mesela benim bir kere guard olma hakkım var ama ben oyuncu olmak daha zevkli diye guard'ı çok kullanmıyorum. Ama bir kere de bunun
Guard çünkü guard'ın işi ne ki? Zaten sadece vuruyor. Bartu neredesin?
evet, bir kere de ben şeye oy vermeye gittim.
Dur bekle Bartu, sen gözükmüyorsun. He tamam, gözüküyorsun. Tamam.
Bir kere de guard versiyonu gelebilir bu videonun.
Evet. Eğer bu videoya iyi bir like gelirse ve iyi bir izlenmesi gelirse, herkes izlerse ve beğenirse guard versiyonu gelecek.
Guard versiyonu.
Bartu kıyak geçersin artık bana guard olunca. <laughs> Mingle.
<laughs>
Mingle'a gidiyoruz. Evet.
Aa, Mingle bayağı zor.
Bu oyunda bayağı zor bir oyun çünkü yani takım arkadaşı bulmak çok zor. Mesela ben öldüğüm için Bartu şimdi takım arkadaşı bulmakta daha da zorlanacak.
Evet. Evet.
Bakalım ama geçebilecek mi?
Ben kapıya, yani boş kapıya gidiyorum ama bir tane kişinin de olması lazım. O yüzden zorlanıyorum.
Evet. Mesela şu karşındaki solundaki adamları söyle de. Arkadaş olan filan.
Bir kere yaşamıştım.
Kaç kişi isteyecek acaba? <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Evet, 4 kişi çok Bartu karşındaki
4 kişi oldu mu?
oldu kapı.
4 kişilik gruplar gerçekten sıkıntılı oluyor çünkü çok zor oluyor.
Evet ama Bartu şansa bala geçti.
Evet.
Şimdi gardiyanlar tek kalanları falan öldürsün, dışarıda kalanları.
Ya ben de şu an duvarlar gözükmüyor yani. Ben de şu an
X'leri mi kullanıyorsun?
bomboş bir şey var şu an.
<laughs> Senin bunu geçmen daha da zor o zaman.
Evet, benim onu geçmem çok zor, o yüzden ben hiç bilmiyorum. Kaç kişilik grup olacak? İnşallah bir kişilik olur.
İnşallah. O zaman Bartu yapar. Bir kişi.
Aha.
Evet. Duan kabul oldu Bartu. Kap.
Evet, güzel, tamam. Zor zor yapalım hemen.
Evet.
Ama mesela ben şu an benim sağımdaki insanları görebiliyorum. Benim de öyle bir özelliğim var.
Oy. <laughs> Bartu'nun X-ray'i var o. Fena.
<laughs> İnternet çekmediği için ben sağdaki insanları görebiliyorum.
<laughs>
Bu da artı bir avantaj. Bazı kişiler ikili girmiş. Ölecekler.
Öncelikle evet oğlum.
Evet, ikinci tur bitti.
Mesela burada çok azıcık biz de görebiliyoruz mesela böyle. Şuradaki şeylerden. Neyse hiç kimse eğlenmedi galiba.
Son tur biraz, evet. Son tur biraz sıkıntı oldu sanırım.
Son tur evet.
Çünkü ben kesin bulamam.
Bütün herkes bir odaya girsin falan diyor. Son tur hadi kanka diyor. Hadi bakalım. 4.
4.
Abi gel abi gel.
Yes.
Helal. Helal olsun. Lan açmayın kapıyı. Güzel, Bartu bu turu da geçti.
Tamam güzel.
Mesela başkaları ne yapıyor mesela bakalım.
Ya ben yine
Mesela bunlar batırdı. <laughs>
<laughs> evet. Ya ben internet olmadan
5 kişi girmişler. Hepsi öldüler bunların mesela. Hemen izleyelim nasıl ölmüşler mesela. 3 kişi kaldı bu sefer burada.
bunu geçtiğime şükrettim yani.
Hepsi öldü. Bak bu da öldü. Oh, herkes öldü çatır çutur.
Ya bir tek biz mi kaldık ya? Bir tek biz kaldık galiba.
Evet.
Gerçekten bir tek biz kaldık bu arada. 4 kişi kaldı.
Hayır.
Adamın arkadaşı öldü herhalde.
<laughs> Evet. O yüzden hayır diyordu. Herkes ölmüş ya.
Benim internetim çekmemesine rağmen yendim ya.
Oha, 11 kişi elenmiş.
Oha.
120 arttı.
Evet.
Bayağı iyi. 310'dan 120 dolar arttı. Yani 430 dolar oldu. Bartu seni yine görmüyorum mesela.
Ben end diyeceğim. Görmüyor musun?
Ha dur görüyorum, tamam. Bence bitsin gerçekten ya.
Ama bak şey var ya hani Görürsünüz bir şey dönüyor hani zıplıyorsun geçiyorsun ya.
Evet, şey değil mi? İp atlama.
İşte evet, onda benim internetim çekmediği için o ipi göremiyorum işte. Demiri göremiyorum. Demiri göremediğim için de nerede zıplayacağım bilmiyorum. Random zıplıyorum, ölüyorum. O yüzden ben jump rope'da %100 öleceğim galiba. Yani görünmezse demir.
Bak, dönüş şeyini sana söyleyeceğim, ona göre geç, tamam mı?
Bana söylesenize.
Dönüş ritmini sana söyleyeceğim. Tamam mı?
Ama ben şu an benim internetim iyi şu an inşallah.
Senin için kazanacağım Ghosto, bekle beni. Demek ki arkadaş ölmüş Ghosto. İsmi Ghosto'ymuş büyük ihtimalle, o yüzden.
Hı hı.
Bakalım kazanabilecek mi yoksa Bartu mu kazanacak?
Aa gözüküyor. İşte bu.
Helal be, işte bu.
Aa, ben position 3'teyim yani ben 3. başlayacağım.
Evet, o çok sıkıntı olacak. Ama zaten pek kişi yok. Normal.
Evet, bu şarkıyı da çok seviyorum ben.
Geldin. Evet, çok güzel bir şarkı. Bu sefer ip bende gözüküyor ama hareket etmiyor. Bartu ne yaptın? <laughs>
Öldüm. Neyse arkadaşlar. Ama ben size demiştim zaten.
Evet.
İnternetim gitmiyor öldüm diye.
Neyse arkadaşlar, eğer bu videoya iyi bir like gelirse
Evet.
Bartu gardiyan olacak. Ben de oyuncu olarak oyunu bitirmeye çalışacağım. Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.
Takipte kalın.